Geçmesine izin veremem.
Anne, nerede kaldı meyve tabağı?
Hepinize selam, merhaba. Bugün sizlerle beraber Marvel Şampiyonlar Turnuvası'na kaldım. Devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, oyunun tanıtım videosunu çekmiştik. Arkadaşlar bakın, buluyorsunuz bizi. Bunlar ne yapacağız? Tamam. Arkadaşlar ne yapıyoruz şimdi? Adama bir şey bastık galiba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2 level olduk. Karaktere bir şeyler bastık işte. Evi seçtik. Evet arkadaşlar, haritada ilk defa eve girdim. Arkadaşlar. Şuna giriyoruz. Evet, girdik. Kaptan Amerika'yı seçiyoruz. Bu neymiş? Yes diyoruz. Yes desene aynen. Bunlarla yes dedik. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım nasıl olur. Nereye attı ben şimdi? Dur bir saniye. Aa, arkadaşlar bunu 100 yapmak. Aa arkadaşlar en son. Ha, bunları yenip boss'la savaşacağım en sonunda. Arkadaşlar anladım. Tamam. Önce Doktor Strange var. Şimdi burada şuradan geçerek ödüller veriyormuş. Onu fark ettim. Arkadaşlar Strange geliyor. Evet arkadaşlar, ben Strange'ı bence yenerim. Hadi başlasın bakalım kapışma. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben artık Marvel Şampiyonlar Turnuvası'nı artık 10 dakika 10 dakika video göndereceğim Marvel Şampiyonlar Turnuvası'nı. Yani arkadaşlar bu video 10 dakika sonra tam olarak bitecek. 10 dakika geçtikten sonra bu videoyu bitireceğim arkadaşlar. Yani kısa çekiyorum ama kusura bakmayın. Kısa çekiyorum ama kusura bakmayın yani. Öyle karar verdim. Aslında arkadaşlar çok da kısa değil, aslında uzun. Çok da kısa değil ama yine de kısa. Arkadaşlar Strange'i öldürmeye başardım. Basitti. Arkadaşlar burada dediğim gibi oyunda sadece bu karakterler yok. Başka karakterler de var. Tabi arkadaşlar şu an onları alamadığım için kristalden çıkıyor galiba diğerleri de. Evet arkadaşlar. Değil mi arkadaşlar? Zaten bunlar kristalden çıkıyorsa diğerleri de tabii ki de kristalden çıkıyor. Evet arkadaşlar. Şu an kristalim olmadığı için galiba yeni karakterler açamıyorum. Aslında kristalim var mı yok mu bilmiyorum. Arkadaşlar şu an oyun hakkında bir sürü şüphem var.
Şubelerden hangisini yapsam şu an karar veremedim arkadaşlar. Karşımdaki rakip bayağı iyi. Arkadaşlar şunu bayağı beğendim. Bu kim ya? İntikamcı mı? Bu kim? Sen kimsin? İşte burada adamların adı da yazıyor. İşte burada şey bu bir yıldızlıymış. Bakın arkadaşlar bir yıldız. İşte böyle yapıp öldüreceğim. Ah, finisher çekti. Ben de finisher çekeyim de sen bir öldüreyim gel. Ha, tamam. Al bakalım, al bakalım. Tamam arkadaşlar, adamın ikinci adamını da devirdik. Tamamdır. Şuraya kadar gayet iyi gittim arkadaşlar. Şimdi boss geliyor. Şu sandığı da bir alak. Sandığın içinden bir şeyler çıkıyor anladığım kadarıyla. Evet arkadaşlar, Kaptan Amerika ile dövüşüyoruz. Şu an Iron Man'in olsa daha mantıklı olabilir. Arkadaşlar yine. Bu ne be? Bu ne? Arkadaşlar adama can basabiliyorum. Bakın can basacağım galiba. Bakın can bas. Tamam, canı basılırken sıkışalım bir de. Canı fullledim. Evet, Spider-Man vs Kaptan Amerika.
Tam bir hayal kırıklığısın Gamora. Kardeşlerinin arasında.
Bam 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 bam.
En az senden nefret ederdim. Nebula lütfen.
Arkadaşlar.
Ronan bu taşı alırsa
Ah arkadaşlar finisher çektim. Ah.
hepimizi değil.
Kaptan Amerika bir sakin ol. Kaptan Amerika bir dur. Arkadaşlar burada yanında Bartu yok. Arkadaşlar seslerden Bartu arkada film izliyor. Çaktırmayın. Bartu orada arkada film izliyor. Baba göstersene Bartu'yu. Evet yani gördüğünüz gibi burada uzay film izliyor valla.
Merhaba arkadaşlar. Ya arkadaşlar, genellikle videoda beni beklerdiniz ama yokum bu sefer. Kaan çeksin.
Arkadaşlar zaten o bu oyunu bilmediği için.
Ya.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Ben bu oyunu daha önce bir test ettim. Ama çekmeye karar verdiğim için tekrar ekleyeceğim. Ne çıktı sandıktan? Bunlar çıkmış. Arkadaşlar ben ana yerde vakit geçirmek istiyorum. Bu nedir ya? Hep dövüşe mövüşe gidiyorum. Gerçekten ana yerde vakit geçirmek istiyorum arkadaşlar. Ana yere yolla beni. Kristalim varsa kristal açacağım ve karakter alacağım. Arkadaşlar bu ne? Burada kaldı bu.
Hadi.
Arkadaşlar şu an hiçbir şey anladınız mı yani? Ben hiçbir şey anlamadım çünkü böyle kaldı. Bir şey mi tıklayacağız diyeceğim. Baba ne oluyor? Arkadaşlar internet mi kötü değil? Şurada da düşmüş shield var arkadaşlar. Bakın yere çakmış.
Hemen dışında. Oradaysan eğer gelip beni al.
Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamadım.
Teslim oluyorum.
Şimdi mi buna gireceğim lan yoksa?
Beni.
Arkadaşlar ne oldu hakkında hiçbir fikrim.
Quill saçmalama.
Ama şu an beni yollamıyor.
Kişi oraya sığamazsınız, ölürsün.
Baba 10 dakika oldu mu?
Anında ölürsünüz.
Baba niye çabuk ya, daha bir dur.
Tamam, devam et.
Baba bu niye böyle?
Çık bir daha gir.
Arkadaşlar bir saniye çıkmam gerekecek. Şunun yüzünden mi acaba? Tamam dur bakayım. Tamam onu aldık. Arkadaşlar ben bir şunu internetin yok yolla. Nerede? Tamam burada. Arkadaşlar vallahi ne olduğunu anlamadım. Ama beni ana yere vermedi yani. Arkadaşlar orayı oynarsam tekrar benim istediğim şey beni ana yere ve karakter açmak. Benim istediğim şey dövüşmek ve karakter açmak. Hadi bakalım. Tamamdır. Arkadaşlar burada yüklenmesini beklemekten. Evet arkadaşlar yüklen.
Ne oldu?
Arkadaşlar bu nedir be?
Ama ölmene izin veremedim. İçimde bambaşka bir şey hissettim. İnanılmaz. Kahramanca bir şey hissettim.
Ha yüklüyor.
Yani
Bartu.
Arkadaşlar yükledi bitti.
Bartu.
olmasın ama
Otur da
Küre nerede?
Bu arada boğazına kaçar, öyle yatarak yeme. Arkadaşlar
Eve hoş geldin Peter.
ne oluyor bilmiyorum ama niyeyse çok yavaş yükleniyor. Arkadaşlar ben 2 dakika 3 dakika <laughs> arkadaşlar o yükleyene kadar ben şuraya
Babası gelsin. Hepsi gelsin.
Kaan. Süre
Quill gitti kendini yakalattı.
Arkadaşlar bu yüklenme internet sorunu artık ben.
İnternet. Bitir artık, bitti. Ne yapabilirim? 10 dakika oldu, yer kalmadı.
Sen tek başına o lanet orduyla savaşmaya kalkmasaydın eğer bunların hiç...
Tam çay aldım, seni arayacaktım.
Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun.
Bile olmayacaktı.
Evet arkadaşlar, bu videoda da bir tane haritayı yaptım.
Bir sonraki video. Ya, yarın. Yarın videoda görüşürüz de işte.
Yani yarınki videoda görüşürüz.